Evet arkadaşlar, merhaba hepinize. Bugün açılım yapmayacağız. Bugün kart inceleyeceğiz. Bu benim ilk videomuza abone olup like atarsanız çok sevinirim. Evet. Başlıyoruz. Antoine Griezmann, Legend. Burada forward olduğunu görüyoruz. Defans, atak, kontrol, total. Burada da kartların çıkma olasılığı. Bu her pakette çıkıyor. Bu yani böyle noktalar nadirliğini gösteriyor. Panini FIFA Club World Cup 2025 FIFA. Tamam. Evet. Nico Gonzalez, Juventus. Defans, atak, defans gücü, atak gücü. Bu neydi? Kontrol ve total. Kontrol 74, total 224. Evet, forward. Bunları zaten söyledim. Geçebiliriz. Evet. Blank. Defans. Atak. Kontrol, total. Alman. Red Bull Salzburg'da oynuyormuş. Defans. Evet. Burada görüyoruz. Evet. Gerson. Flamengo. Orta saha. Burada core olduğunu görüyoruz. Yani her normal kart. Orta saha. Yine öncekiler gibi. Igor Jesus. Botafogo takımından Brezilyalı forvet olduğunu görüyoruz. Güçleri. Arkası da aynı. Zemra O U I artık nasıl okunuyorsa orta saha Faslı olduğunu görüyoruz. Bu Tunus takımı mıydı? Öyle bir şey. Evet. Burada aynı. Burada Conor Gallagher, İngiliz Atletico Madrid oyuncusu. Güçleri. Base kart. Evet. Aursnes Benfica takımından. Orta saha güçleri.
Evet. Manuel Neuer. Bayern Münih takımından Alman. Kaleci. Top keeper. Özel kart. Gold kart. Burada aynı. Ve sondan bir önceki kart. Asmohur. El Ahly takımından. Orta saha güçleri. Evet. El Ahbabi. El Ain takımından. Crown Hero. Defans.